Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir şey yapayım dedim. Babaannemle dün akşam muhabbet ettik. Babaannem bana gelin gittiği evi anlattı. Yerini tarif etti. Ben de şu an gördüğünüz gibi köpeklerle beraber öncelikle evin yerini bulmaya çalışacağım. Sonrasında kısa bir özetle evi tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle göstereyim. Dışarıdan görünüşü bu şekilde. Babaannem yıllar yıllar önce bu eve gelin gelmiş. Şimdi içine girmeye çalışacağız ve bakacağız. İçeride nasıl bir ortam karşılayacak bizi çok merak ediyorum. Biraz da hızlı gezdim. Yani bir an önce bulayım dedim. O yüzden birazcık <laughs> nefes almam gerekiyor. Köpekler benden önce bulmuş. Hemen bakacağız. Aferin oğlum. Aferin. Aferin size ya. Küçük aferin sana ya. Ya sen benden önce mi buldun burayı? Aferin size. Tamam dur dur dur. Tabi gördüğünüz gibi kapının girişini falan dikenler sarmış. Çünkü çok uzun zamandır kullanılmıyor bu ev. Çatısı çökmüş içine. Ama yine de gidiyoruz. Dikkatli bir şekilde çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Evet, görüyorsunuz çatı çökmüş. Yine kısmen çökebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, şöyle bir fırınları varmış. Burada yani yiyeceklerin özellikle ekmek sürekli buradan çıkıyordu. Evin içerisinde bu şekilde bir fırın. Ateş burada yanıyor ve sıcaklık bir şekilde evin etrafına dağılıyordu. Buraya yine bir şeyler koyulabiliyor. Gördüğünüz gibi burası penceresiydi ama üst taraftan yıkılmış, dayanamamış artık. Çünkü gerçekten çok uzun mazisi olan bir ev burası. Yani babaannem 90 yaşında, 20'li yaşlarda gelin olmuş. Ki ondan önce de kim bilir kaç sene daha yaşamış bir ev. Ha, geldim mi içeri? Oğlum dikkatli ol, aşağı düşme sakın bak. Bakın şuradan alt kata iniş var. Tabi buradan inmeyeceğiz. Şöyle odasını göstereyim. Bir odası burası. Orada gördüğünüz aslında ebeveyn banyosu. Normalde şu an çoğu evde olan bir şey. Ebeveyn banyosu. Babaannemin gelin geldiği evde de yıllar öncesinden tasarlanmış. Gayet güzel duruyor hala, sapasağlam.
Diğer odası var. Oraya da bakmaya çalışalım. Diğer oda kilitli. Acaba içeride biri mi var? Kimse var mı? Tabii ki şaka. Ama bir şekilde oda kapalı. Şimdi kırmak istemiyorum çünkü bildiğiniz burası bir tarihi eser tarzında bir yer. Birkaç sene önce burada hayvan yatırdılar. Yani koyun vesaire bu tarz hayvanları burada yatırdılar. Onun dışında başka türlü herhangi bir sebepten kullanılmıyor burası. Bakalım şimdi ahır dediğimiz kısım, yani hayvanların yaşadığı kısım. Ya ben de burada büyüklerimle beraber hayvan yaşattığımı biliyorum. Hayvan koymuştuk buralara. Evet, kapısını açtım hemen. Giriyorum, inşallah üstü çökmez. Bakın gördüğünüz gibi çökmeye başlamış. Yani tehlikeli aslında. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Sezar. Hayır. Hayır, girmeyin oğlum. Girmeyin dedikçe bir yandan geliyor. Oğlum sen kiminsin lan? Bu kadar köpek geliyor muydu peşime ya? Şöyle gördüğünüz gibi. Burası da ahır kısmı. Burada dediğim gibi inekler, koyunlar, bakılabilen her türlü hayvan yaşıyordu. Bak, taşların dizaynını görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar istifli düzgün bir şekilde dizilmiş ki hala duvarlar sapasağlam. Şuradan yukarı üst kata çıkılıyor. Yani günümüz mimarisinde bile böyle bir tarz şey yok yani. Çok eski olmasına rağmen gayet sağlıklı görünüyor aslında taşlar. Sadece tahtalar çürümüş ve kırılmaya başlamış. Aslında bunun büyük sebebi kullanılmaması. Çünkü burası kullanılmaya devam edilseydi bunlar tamirle beraber yine sapasağlam durabilirdi. Gördüğünüz gibi. Haydi gel gel. Hayır. Gel. Gel dışarı oğlum gel. Gel bakayım gel. Gel buraya. Gel buraya. Çıkın bakayım. Çık dışarı. Çık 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 çık. Çık. Sen orada mı kalacaksın? Çık bakayım. Aferin oğlum. Evet, kapımızı kilitledik sanki biri girecekmiş gibi. Tekrar böyle dışarıdan bir gözetleyeyim. Yani bir görüntü sağlayayım size. Şöyle gördüğünüz gibi aslında gayet sağlam. Yani dışarıdan yine dik durmaya çalışan bir ev görüyorsunuz. Ne oldu lan? Evet, köpeklerim de bana eşlik etti. Aferin oğlum. Aferin. Haydi gidiyoruz oğlum. Evet arkadaşlar. Bugün yani bir belgesel tarzında çekim yaptık. Babaannemin gelin geldiği ev tarif ettiği şekilde inceledik. Böyle bir fırsatımız oldu. Belki yarın sizin büyüklerinizin evlerini inceleriz. Belki daha güzel, daha içten görüntüler çıkacaktır. O yüzden şimdiden tekrar görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.